Bu lanetli sürücü yani Ghost Rider. Sen hayalet sürücü olarak biliniyorsun değil mi? Evet. Hayalet sürücü. Beni eskiden yıllar boyunca Usta Uge Master tuttu. Ve karşımda görüyorum ki bir tane aptal Thor, bir tane salak Prime Hulk, bir tane de Mouse Superman. Ne diyorsun lan? Thor şunu haddini bildirelim. Bildirelim. Silahını hazırla. Hulk sen de Gamma'nın modunu aktif et. Tamam. Biz gardımızı aldık hayalet sürücü. Ve şimdi seni döveceğiz. Hiç sanmıyorum. Sanıyorsun. Saldırın. Dıt, dıt, dıt. Bu mu? Nasıl tutabilirsin lan? Ve ayrıca onu eline alıp. Bu mu lan? Bu mu? Durun bakalım. Şu baltayı bir yakalım. Ne yaptın baltama? Senin baltan benim oldu. Thor. Roar. Aa, senin alevlerin nasıl bize akıyor? Hulk gitme. Roar. Hulk nasıl yapmadı lan? Çünkü ona bu kısmını değdirmedim de ondan. Şimdi ya. Daha ölür. Rüya. Siz beni durduracağınızı sandınız değil mi? Hiç durduramazsınız. Hiç. Beni bu evrende kimse durduramaz. Oogway o durdurdu ancak Monster durduramadı. Yalan söyleme lan. Arkadaşlar size ufak bir duyurum var. Eğer bu videoya 500 like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz? Kardeşimi trolleyeceğim. Hadi videoya geçelim. Sen mi beni yeneceksin lan? Monster. Oh. Oogway'den bile güçlü çocuklar. Güçlüyüm. Onu da biliyorsun. Nasıl?
Hepinizi yeneceğim. O kadar emin olma lan. Ne diyorsun lan? Git. Dön. Oh, hayalet sürücü. Ghost Rider. Ghost Rider. Ne var lan? Ne? Oo! Çık lan. Buranın lideri bundan sonra Oogway'i parçalara ayırdı. Yok, bu nasıl güçlü? Benim gücüm. Cehennem alevi. Usta Oogway'de geleceğini görüp benim kaçacağımı biliyordun değil mi? Sen nasıl? Maui. Maui yardım et. Sizin o başlarım Maui'yi. Beni kimse yenemez. Robotum hariç seni aptal. Oo. Maui. Gel lan. Şimdi alevli helikopterimle buradan gideyim. Düdüt. Ve işte geldi. Şimdi şuna tutunup gitmem lazım. Dur bakayım. Tutunayım. Tutun şuna. Hadi. Aa, helikopter niye böyle arada şey yapıyor ki? Tutundum. Çalıştı. Ve gidiyorum. Nasıl güçlü lan Pumpkin. Bizi en güçsüz ve şey çocuk halimize çevirdi. Evet ve bizi fena derecede yaktı. Kül etti. Aa, ne oluyor? Biz ikimize ne oluyor Pumpkin? Hadi. Efendimiz Ghost Rider'ın dediklerini yapalım mı?
Evet. Bence de yapalım dostum. Ro, Efendimiz. Sizi yanımıza gelmeniz için istiyoruz efendim. Bir sorunumuz var. Ama bu sorunu direkt çözebiliriz zaten. Evet. Ama bunu efendimize söylemeliyiz. Evet. Efendimiz Ghost Rider, ne olur yanımıza gelin. Ne var be? Bana sünger gönderiyorlar. Hızlıca gideyim. Umarım bir şey olmamıştır. Wow. Vay, gidiyorum. Lan her gelenler beni de çağırıyormuş. Aa, ne yapıyorsun patron? Aa. Dur. Arabada ineceğim. Ah, ulan. Beni de çağırıyorsunuz. Beni de çağırıyorsunuz. Patron, önemli bir sorunumuz var. Sorun mu? Sizi hayalete dönüştürdüm zaten. Ne? Şu an beni patronlar olarak görüyorlar. Eskiler. Şu arabayı da parçalayalım. Zaten ben bu arabayla çok işler başardım. Yani hala başarabilirim.